Ya sen yapıyorsun bunu bana. Eğer sen bunu yapıyorsun bana. Alıştım beni bakma? On günlüğüne gidiyorsun, kalıyorsun bir aya. ya. Anasılıyormuş anası. Dur bakalım. Ben nasıl getir yapacak? Nasıl gelecek koşa koşa? Ah. Alo, Atun. Ne yapıyorsun bak? İyi misin? Allah iyi versin. İyi aradı mı yelesine? Yok be tadı be. Gece seni be. Ana nasıl oldu? Ana iyi mi ana? Kötü. Ah. E, iyileşene kadar kal bari. Ölüm ölü Allah muhafaza. E vicdan azabından ölürüz valla. Ya kalkarın yanında. İyi kızancıklar iyi mi? İyi iyi. Yok ne avadis be? Ha. İyi e, yok ağaç değil mi be? İyi e, kimle mi? Ya bizim karşıda boş daire vardı ya. Ha. Oraya bir dul kadınca az taşındı be. Bizim köye yakın bir köyden. Macirlardan, Tatava köyünden. Ha? Dul, dul. Senin yaşlar Çok iyi bir insan. melek gibi be ya. Ha? Verdim anahtarı, bizim ev, benim ev, evin anahtarını verdim ona. E, giriyor yemek yapıyor, bulaşık yıkıyor, çamaşır yıkıyor. Çok iyi bir insancağız be. oh, kardeş kardeş. E seversin sen de gelince görürsün. Ya. Beş altı senedir dur ölmüş kocası. Ölmüş. Ya, Almanya'da aşağı varmış. Al, ya, kocası hem Almandan emekli hem buradan emekli. Parayı yiyecek yer bulamıyam diye. ha? iyi iyi durum iyi da e biz buna bir koca da bulalım sen gel bakayım buraya kal bir iki ay canım ha yok yani merak etme be kadın be ben be karı çok iyi bir kadın be bir koca bulalım buna biz daha taş gibidir yani ya iyi ya, arkadaş olursunuz gelince ha Melek gibi melek. Ge gece gelip üstüme ertiye benim. Kapının altını verdim ya ona. Ya. Yok gelme be kadın be. Yok be karı be. İyiyim ben be. Kızancıktan benim özlemiş. Yok be karı be. Bir babalarına be. Anam dedi. Ne der? Kızlar be. Gitme. Yok yok. Kaynana gelmesin be ya. iyileşince, Ya iyileşince sen be kaynana be. Cık. İyiyim ben burada be. Dedi be. İyileşmiş mi? Ya Allah demi gittiğini kötü diyordun ya. Yok be karı be. Bak kadın ölüyor mu ölüyor Allah muhafaza be. Ya telefon çekme ben. Çekme telefon. Ağabadan ben. Köpüye giydik. Hmm. Valizleri hazır yendir şimdi. Sabah düşersin buraya. Seni gidi seni.